Fikret.
Buldunuz mu Fikret?
Maalesef amca hiçbir yerde yok.
Yollara da baktık, arabası da yok.
Gidip jandarmaya haber vereceğiz. Başka çaremiz yok.
Ah! Geldi geldi Züleyha geldi.
Züleyha. Gel annem gel. Gel annem gel. Ah, Adnan geldi.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Ah, ah yavrum benim, gel yavrum. Geliyorum ben anneciğim, tamam mı? Gel.
Kuzum benim, kuzum. Züleyha çok şükür.
Ali Rahmet Bey, bir içeri gelebilir misiniz?
Tabii, tabii gelirim.
Fikret sen bir gelsene.
Tabii.
Gel, gel bakalım, gel.
Hadi çocuğum. Vallahi öldük meraktan. Ne oldu? Neredeydin sen?
Anne, nereye gidiyorsun Allah aşkına?
E bir şey konuşacaklar herhalde.
İyi de seni çağırmadılar ki.
E canım beni de alakadar ediyor. Allah Allah, tek yaman burada ben olduğuma göre.
Hadi canım sen geç otur, ben sana bir su getireyim hadi. Fikret kapıyı kapat.
Kapat, kapat kapıyı kapat.
Züleyha ne oldu? Kim aradı seni? Adnan'ı kim kaçırmış? Züleyha söylesene.
Dur Fikret dur. Bir soluklansın kız. Gel Züleyha gel. Otur bakayım şöyle. Otur. Geç sen de. Gel biraz su iç. Dur bir kendine gelsin. Al canım al. Ver ver ver.
Ne olduğunu anlatacak mısın Züleyha?
Ümit'i öldürdüm.
Ne?
Ne diyorsun Züleyha?
Nasıl? Na, nasıl, nasıl öldürdün?
Demir silahla öldürdüm.
Anlatsana Züleyha.
Oğlumu kaçırmış. Telefon etti. Büyük ağacın orada bekliyorum dedi. Gittim. Adnan yoktu. Nerede dedim. Oğlunu görmek istiyorsan Demir'in nerede olduğunu söyle dedi bana. Bilmiyorum dedim, Demir nerede? Demir'in nerede olduğunu söylemezsen oğlunu ömrün boyunca göremezsin dedi. Yalvardım. Nerede dedim. Silah çıkardım, doğrulttum korkutmak için. Silahın üstüne yürüdü. Üstüne yürüyünce itiştik. İtişince patladı. Ümit'i vurdum, öldürdüm. Katil oldum.
Tamam, sakin ol. Sakin ol. Öldüğünden emin misin?
Öldürdüm Ali Rahmet Bey. Ümit'i öldürdüm.
Oo.
Katil oldum. Hamile değilmiş. Hamile değilmiş.
Nasıl, nasıl değilmiş?
Yere düşünce yastık çıktı karnından.
Allah'ım sen aklıma mukayyet ol.
Allah Allah. Nasıl bir şeytanmış bu kadın yahu.
Ne yapacağım ben Allah'ım? Ne yapacağım ben ya?
Tamam, tamam, tamam.
Hapse giremem ben Fikret. Çocuklarım var, hapse giremem. Demir yok. Çocuklarımı bırakamam.
Tamam, tamam, tamam. Sen ağlama. Sakin ol. Bir çözüm yolu bulacağız elbet.
Hapse giremem ben, hapse giremem. Hapse giremem ben. Yarabbim Allah'ım.
Züleyha. Hapse sen girmeyeceksin. Ben üstleneceğim.
Fikret yapma Allah aşkına.
Silahını ver bana. Ben yaptım diyeceğim, jandarmaya teslim olacağım. Hadi ver silahını.
Fikret ben öldürdüm. Ümit'i ben öldürdüm.
Züleyha, senin çocukların var. Çocuklarının başında olman lazım. En doğrusu bu, inan bana.
Fikret olmaz Fikret.
Durun bir dakika, durun. Bir durun bakalım. Fikret bak, senin bu olayı üstlenmen doğru değil. Demir zaten firarda, jandarmanın gözü üstümüzde. Şimdi ben yaptım dersen Züleyha'yı rahat mı bırakacaklar sanıyorsun? Çıkış yolu bu değil Fikret.
Amca, Züleyha hapse girerse Leyla ile Adnan'a ne olacak? Demir zaten ortada yok. Çocuklar bir de annelerini mi kaybetsin?
Bir yolunu bulacağız. Ya bir yol açacağız ya da bir yol bulacağız.
Züleyha. Ha? Nereye nereye Züleyha'cığım? Fikret jandarmaya mı? Nereye?
Geleceğiz biz Şermin Hanım. Birazdan geleceğiz.